Merhabalar arkadaşlar. E Devlet şifresi değiştirme, şifre değiştirme işlemi nasıl yapılır onu göstereceğim. Giriş yap yazan yerde TC kimlik numarası ve şifremizde oturum açtık. İsmimizin olduğu yere tıklıyoruz. Şifremi değiştir. Burada şifre belirlerken kurallara uygun olarak belirleyeceğiz. Yeni şifremiz en az 8 karakterden oluşmalı. Yeni şifreniz tamamen rakamlardan ya da tamamen harflerden oluşamaz. Yeni şifreniz TC kimlik numaranız ya da doğum yılınızı içeremez. Yeni şifreniz en son kullandığınız 3 şifreden farklı olmalıdır. E Devlet şifresi. Eski şifremizi yazıyoruz önce. Daha sonra yeni şifremizi belirliyoruz. Yeni şifremizi tekrar yazdık ve değiştir diyoruz. Tebrikler, yeni E Devlet şifrenizi başarıyla oluşturdunuz. E Devlet şifrenizin kullanımı ile ilgili bazı önemli noktaları hatırlatmak isteriz. Ve tamam diyoruz. Bu şekilde yeni şifrenizi oluşturabilirsiniz. Sadece yapmanız gereken isminizin üzerine tıklayıp şifremi değiştir. Şifre en az 8 karakter, büyük küçük harf yazıp şifrenizi belirleyebiliyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.